Değerli öğretmenlerim merhaba. Bugünkü konumuz girişimcilik ve yenilikçilik veya diğer bir ifadeyle inovasyonda diyebiliriz yenilikçilik yerine. Girişimcilikle başlayalım dilerseniz. Girişimcilik ifadesini veya girişimci ifadesini ilk kim kullanmıştır derseniz bin yedi yüz elli beş yılında Fransız ekonomist Richard Cantillon tarafından kullanılmış diyeceğim ama Fransızca doğru telaffuz edip etmediğimden ben de emin değilim işin açıkçası. Peki ne demekmiş Fransızca bu kelime? Üstlenmek, yüklenmek anlamına gelen entreprende'den üretilmiş. Ee, ve girişimcilikle ilgili e, neleri içerir girişimcilik tanımı, terimi dersek bilgi var işin içinde, muhakeme var, risk unsurları var. Ee, bir örgütün kurulması ve yürütülmesi ile ilgili faaliyetlerin bütününü ifade eder girişimcilik diye tanımlayabiliriz. Peki girişimci kimdir dersek? Toplumun istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için kaynakları bir araya getiren kişidir diyebiliriz. Yeni bir ürün veya hizmet üretmek için risk alan, sahip olduğu kaynakları bu doğrultuda kullanan kişidir diyebiliriz. Sosyal ve ticari açıdan katma değer yaratan kişidir diyebiliriz. Ekonomik büyümenin en önemli aktörüdür ve örgüt içerisinde sürekli olarak inovasyonun peşinde koşan, inovasyonu takip eden kişidir diyebiliriz. Türk Dil Kurumu'na dönüp bakalım. Ee, ne demiş Türk Dil Kurumu girişim ile ilgili olarak? Bir işi yapmak için harekete geçmek demiş. Girişimciyi nasıl tanımlamış? Ticaret, endüstri gibi alanlarda sermaye koyarak girişimde bulunan kimseyi ifade eder derken girişimcilik içinde diyor ki girişimci olma durumunu ifade eder. Peki farklı kimliklerdeki insanlara baksak girişimciliği nasıl tanımlar? Ekonomist bir kişi girişimciliği tanımlayacak olsa der ki kaynakları bir araya getirerek yeni bir katma değer yaratır, bir değer yaratır. Yönetici ise bu kişi, yönetici bakış açısıyla der ki yeni bir örgütsel düzen kurar. Peki psikologsa ne der? Yeni bir şeyler denemekten bahseder. Motive olarak hedeflediği bir şeyi başarmak veya otoriteye baskısından kurtulmaya çalışmak olarak da tanımlayabilir. Peki e, girişimcilikle ilgili tanımlara devam edecek olursak diyebiliriz ki inisiyatif alma vardır girişimciliğin içerisinde. Yenilik yapma kapasitesine sahip girişimci ruhlu bireyler vardır. Ve bu bireyler ne yapar? Değişim ve yenilik odaklı aktif eylemleri gerçekleştirirler. Daha önce var olmayan çabaları organize ederek yeni ürün, hizmet, örgütlenme yollarını ve süreçlerini tanıtmak için fırsatları kovalarlar, keşfederler ve bunları kullanılmasını içeren bir faaliyet gösterirler girişimciler. Dolayısıyla da girişimcilik bu faaliyeti ifade edecektir.
E, alan yazına şöyle bir dönüp baktığımızda girişimciliği tanımlayan çok fazla bilim insanı olduğunu görüyoruz ama ortak özellikleri var bu tanımların arasında. Bazı dikkat çekenleri burada sıralamak isterim. Birincisi nedir biliyor musunuz? Örgütsel verimsizliğin azaltılması, girişimciliğe bu gözle de bakıyorlar. Kıt kaynakların koordinasyonu olabilir. Kontrol edilen kaynakların ötesinde fırsat arayışı, birçoğunda en fazla geçen de risk almaktan bahsediyor ve yenilikleri yakalama diğer çok gözümüze çarpan özelliklerden bir tanesi. Bir de dinamik bir vizyon değişimi diyebiliriz biz. Farklı ekoller üzerinden, girişimcilik üzerine düşünce ekollerine baktığımız zaman neler var? Büyük insan psikolojik özellikler olarak görebiliyoruz kişisel niteliklerde. Klasik olarak tanımlarsak fırsatları tanıma, yönetim liderlik bağlamında bakarsak davranış ve yönetim, iç girişimcilik bağlamında yeniden değerlendirme olarak tanımlayabiliriz girişimciliği. Öğretmen girişimciliğine dönüp bakacak olursak ne diyebiliriz öğretmen girişimciliğini? Bir kere girişimcilik eğitimi ve pedagojisinden bahsedebiliriz. Girişimde bulunma, iş geliştirme ve kurmadan bahsedebiliriz ve girişimci yetkinlik ve davranışlar olarak da üçüncü başlık altında sınıflandırabiliriz. Girişimcilik eğitimi dediğimiz zaman ne yapmamız lazım? Öncelikle öğrencilerin yaratıcı fikirlerini girişimci eylemlere dönüştürebilmesi için bir zemin oluşturmamız lazım ve bu oluşturduğumuz zeminle birlikte öğrencilerin bu becerileri ve zihniyet yapısını kazanmasını sağlamamız gerekiyor. Bu şekilde düşünmelerini sağlamamız gerekiyor. Girişimci zihniyete katkıda bulunabiliriz. Tabii burada önemli olan nedir biliyor musunuz? Öğretmenlerin kendilerinin girişimci tutumları, kendilerinin girişimci davranışları sergiliyor olmaları gerekli ki öğrencilerine bu ruhu kazandırsınlar. Öğretmenin kendisinde yoksa başkasının elbisesini giymiş gibi olacaktır. Öğretmenlerin de kendilerinin bu davranışı sergileyebilmeleri için öncesinde böyle bir yolculuktan geçmiş olmasını bekleriz. Peki biz girişimciliği destekleyebilmek için hangi öğrenme yöntem, teknik, stratejilerinden yararlanabiliriz? Deneyimsel öğrenme olabilir, yaratıcı problem çözme olabilir, probleme dayalı öğrenme olabilir, projeye dayalı öğrenme olabilir, disiplinler arası öğrenmeden bahsedebiliriz öğretmen girişimciliğini sağlarken. Peki öğretmen girişimciliği dediğimiz şeyde öğretmenlerin yeni bir iş mi kurmasını bekliyoruz aslına bakarsanız? Yoksa yeni bir girişimde mi bulunmasını bekliyoruz? Yoksa başka bir bakış açısıyla mı yaklaşmamız lazım? Yapabilirlerse ne güzel ama yapamazlarsa, yani her öğretmenin firma kurmasını beklememiz gibi bir şey olacak iş değil tabii ki. Bütün öğretmenlerden bunu bekleyemeyiz. Ama ne yapabilir? Girişimci gibi davranabilir, yeteneklerini bu yönde sergileyebilir. Nedir girişimci davranışları? Hatırlarsak fırsatları yakalama, inisiyatif alma, risk yönetimi. Bunları nerede yapabilir öğretmenler? Mesela günümüzde okulların içerisinde birçok sorun var. Bunları tespit ederken yapabilir.
Eğitime yönelik değişim beklentileri var öğretmenlerden, bunları gerçekleştirebilir. Öğrencileri ve toplum için kaliteli hizmetler sunarken girişimci davranışlar sergileyebilir. Ya da yeniliklere öncülük etmeye istekli ve yetenekli olma konusunda girişimci davranışlar sergileyebilir. Değer yaratacak değişim ajanı gibi davranarak girişimci davranışlarını sergileyebilir. Ee, öğretmenlerin girişimci davranışlarına tekrar şöyle bir özet geçmek istiyorum. İnovasyon, risk alma yani fırsatları yakalama, bir projeyi planlama ve yönetme yeteneği, inisiyatif alma ve dış kaynak arayışı. Şimdi bunlara şöyle bir bakalım. İnovasyondan kastettiğimiz yenilikleri bir araya getirip uygulama diyebiliriz. Risk alma dediğimiz zaman projeyi başlatma, yönetme yeteneği, vizyonu eylemlere dönüştürmede sürdürülebilir ve etkili performans için içselleştirilmiş bir yetenekten bahsedebiliriz. Projeyi planlama ve yönetmeye tekrar dönüp baktığımızda yeni bir girişim yaratmada planlanan değerlendirmeye kadar tüm yönetim süreçlerini başarılı bir şekilde yerine getirmek diyebiliriz. İnisiyatif almada verilen görevi tamamlama ve kişisel hedeflere ulaşmak için bunları gerçekleştirme diye anlatabiliriz. Dış kaynak arayışı, e, bu kadar farklı şeyi yapabilmek için dışarıdan nasıl kaynak bulabileceğiyle ilgili fikir yürütmesi gerekli ki bu eğitimin içerisinde biraz onlardan da bahsediyoruz biliyorsunuz ki. Ee, peki hangi özellikleri vardır öğretmenlerimizin, girişimci öğretmenlerimizin? Sosyal motivasyonları vardır, yenilikçidirler, işbirliklidirler, proaktiftir yani inisiyatif alır, başkalarını kısıtlayan engeller onları kısıtlayamaz. Fırsat odaklıdır, her zaman değer ve değişim yaratma potansiyeli vardır. İşinin farkındadır, bilgilidir. Bilgili olmasından kastettiğimiz sadece alan bilgisi değildir, pedagojik bilgisi değildir, girişimciliğe ait de bilgisi olan kişilerdir. Özverilidir yani sorumluluk duygusu vardır, beceriklidir. Kaynak edinme konusunda beceriklidir. Çeşitli kaynakları bulma konusunda beceriklidir. Riske karşı toleranslıdır, vizyonerdir ve kişisel gelişim odaklıdır diyebiliriz. Ee, bizler ülkemiz için girişimcilik anlamında neler yapabiliriz diye sorarsanız girişimcilik eğitimleri verilebilir tüm kademelerdeki. E, geçenlerde bir kitap gördüm. Okul öncesinde girişimcilik becerilerini geliştirmek üzere yazılmıştı. Ben e, alma fırsatı bulamadım ama alıp okumayı e, hevesle bekliyorum. E, siparişini verdim, gelecek inşallah. Okullarda girişimci kültürünün oluşturulmasına yönelik okul yöneticileriyle işbirliği yapılabilir. E, tüm eğitim programlarında öğretmen adaylarına e, bu tür eğitimler seçmeli ders değil, belki zorunlu ders olarak konulabilir. Hizmet içi görev alan öğretmenler eğitilebilir. Okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler, iş dünyası hepsi bir arada fikir alışverişinde bulunabilecek sosyal bir platform, dijital bir platform yaratılabilir ve okullar iş dünyası ile işbirliği içerisinde çalışabilirler. Neler yapılmış şu ana kadar? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalar var.
E, Talim Terbiye, Terbiye Kurulu'nun var. Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu B Y T K'nın e, var. Eski isimleri de olabilir buradaki kuruluşların. Çünkü eskiden e, yapılmaya başlanmış. E, TÜBİTAK'ın çalışmaları var ve eylem planlarında, stratejik M E B'in stratejik planında, kalkınca, kalkınma planında yer almış girişimcilikle ilgili. KOSGEB tarafından da Türkiye Girişimcilik Stratejisi ve Eylem Planı oluşturulmuş, yürürlüğe girmiş durumda. Aslında bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyoruz ama birazcık daha yol kat etmemiz gerekiyor. Hadi gelelim şimdi yenilik kavramına. Yenilik kelimesi nereden ortaya çıkmış? Latince innovatus, Latince novare, İngilizce innovation kavramı. Toplumsal, kültürel ve idari ortamlarda yeni yöntemlerin kullanmaya başlamasıyla ortaya çıkıyor. Şimdi inovasyon dediğimiz zaman halkta karşılığını bulmuş durumda. Çoğu insan inovasyonu kullanıyor. Çünkü yenilik tam olarak kelime anlamını Türkçeleştirdiğimizde karşılayamayabiliyor, karşılayamayabiliyor. Ne var yeniliğin içinde? Yenileme, yenileşme, yenileşim. Bunları yaratıcılık olarak görüyoruz. Eğer inovasyonu yenilik diye, diye çevirdiysek ticat diye çevirenler de var. O da ticari icat. Çünkü icatın ticari bir tarafının olması gerektiği düşünülüyor. Bir de inovasyon diye kullananlar da var. Farklı kullanım şekilleriyle karşılaşabiliriz. Sizce yenilik teknik ve bilim ve teknolojiyle mi ilgilidir sadece? Hayır, değildir. Ekonomik olarak katma değer yaratması lazım. Sosyal olarak katma değer yaratması gerekiyor. Her icat yenilik midir? Hayır. Her yenilik inovasyon mudur? Değildir. Ama her inovasyonun içerisinde bir yenilik olmak durumundadır. Şimdi yeniliğe baktığımızda toplumsal boyutu var, bireysel boyutu var ve kurumsal boyutu var. Birey de olabilir, grupla veya toplum tarafından yeni algılanması gerekiyor. Algılanmaktan bahsediyorum bakın. Uygulama ya da nesne olabilir yenilik dediğimiz zaman. Ee, ilgili birim tarafından yeni olarak algılanan, tekrar altını çiziyorum, fikirlerin, fikir olabilir, süreç olabilir, ürün olabilir, hizmet olabilir. Bunların hepsinin üretilmesi veya kabulü, hem üretilmesi olabilir hem de kabulü yenilik olarak görünebiliyor. Bir fikri satılabilir, yeni ya da geliştirilmiş bir ürün veya mal ve hizmete dönüştürmektir. Bu neyi kapsıyor? Fikrin buluş aşamasından uygulama aşamasına kadar götürülecek sürekten bahsediyoruz. Bir süreklilik var. Ee, yeniliğin içerisinde yeninin kendi, yani kendisi yeni olabilir ama ya da büyük bir ölçüde yeniliğe uğramış olabilir. Önemli ölçüde e, değiştirilmiş olan ürün olabilir, hizmet olabilir, süreç olabilir. Yeni bir pazarlama yönteminin ya da iş uygulamalarında, iş yeri organizasyonunda ve dış ilişkilerde yeni bir organizasyonel yönetim uygulamasıdır diye tanımlıyorlar. Ee, ve yenilik için O E C D'ye göre bir ülkenin refahı ve istihdamının artması, o ülkenin inovasyon yapma ve benimseme yeteneğine bağlı olduğunu ifade ediyor O E C D.
Peki eğitim araştırmalarının açısından yeniliğe baktığımızda ne olabilir? Birey açısından, grup açısından yeni olabilir ve bunların benimsenmesi ve kullanılması gerekir. Bu bir fikir olabilir, nesne olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bizim yenilik olarak algıladığımız şey mükemmel özellikleri olan bir şey değil. Onu seçecek olan kişilere fikri ve tasarımları yaratıp göndermemiz olabilir. Peki yenilik nedir? Tek başına bir buluş olarak ifade edemeyiz. Yeniliği tek başına bir arge olarak ifade edemeyiz. Ama yeniliği ne olarak ifade edebiliriz? Fikir söyleyebiliriz, fikir olduğunu söyleyebiliriz, ürün, süreç olduğunu söyleyebiliriz. Yeni olarak algılanan bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Kısa süre içerisinde algılanması gerekiyor. Var olandan farklı ve orijinal olması gerekiyor. Peki neydi yenilik? Yaşam kalitesini arttırıyor, refah düzeyini arttırıyor. Onun kullan, onu kullananların yaşamında değişiklik yaratıyor. Onu destekleyen kültürel ortamda ortamın kendisinin bir ürünü oluyor. Bir, bir problem çözme süreci, çevreye uyum sağlamanın bir göstergesi olabiliyor. Yayılmacı bir özelliği var, süreklilik arz ettiğini biliyoruz. Ekonomik ve sosyal yarar sağlıyor. En önemli rekabet araçlarından biri olarak da görülüyor diyebiliriz. Evet değerli öğretmenlerim, yeniliğin bir okulda yayılabilmesi için, kabul görebilmesi için neler olması lazım? Okul yöneticilerinin teknolojik yenilikleri, teknolojik olmayan yeniliklere göre daha benimsediğini görüyoruz öncelikle. Sadece okul yöneticileri değil, bu işin paydaşları, öğrenciler, öğretmenler, orada çalışan herkes için yeniliğin kabul edilmesinde, yenilikle ilgili ikna olma sürecinde bazı özellikler var. Nedir bu? İşte göreli olarak e, fayda sağlayacağına inanması gerekiyor. E, karmaşıklıkla başa çıkabileceğini düşünmesi gerekiyor. Onun için çok fazla karmaşık olmaması ya da çok basit olup yenilik olarak algılanması ile ilgili sıkıntı yaşamaması lazım. Bu yenilik okul kurumuna uygun olması gerekiyor. Orada kullanabilir olması gerekiyor. Denenebilir olduğuna ikna olmaları gerekiyor ve sonuçlarında gözlemlenebilir olması konusunda şüphelerinin olmaması gerekiyor. Yenilikler tamamen yeni olan ve asla daha önceden denenmemiş konular olabileceği gibi sadece okul için yeni olan konulardan da oluşabilir. Yenilikler bir okul içerisinde rastgele yapılmaz. Yenilik okulun şimdiki ve geçmişteki koşulları göz önüne alınarak yapılır. Ee, yenilik okulun kendi içerisinden geliştirilebilir, dışarıdan da alınabilir. Yeniliğin biraz önce saydığım niteliklerine baktığımızda onun benimseyip benimsememekle ilgili kişiler karar alırlar. Bu kararları alırken de farklı özellikteki kişilerle karşılaşırız. Rogers'ın kulaklarını çınlatmadan geçemeyeceğim burada. Rogers insanları yeniliğin kabulüyle ilgili e, bazı sınıflara yerleştiriyor. Yenilikçiler olarak sınıflandırdığı ilk kısım çok daha az sayıda olan kısım. Yeniliği görüp gör, görür görmez yakalayıp, tanıyıp kabul eden yenilikçiler olarak adlandırılıyor. Yenilikçileri gözlemleyip erken kabul eden bir grup daha var onların arkasından gelen. Sonra bir erken çoğunluk dediğimiz ekip var. Daha e, erken kabul edenlere göre daha büyük bir e, miktardaki kişi sayısı diyebiliriz. Ay, hemen hemen aynı civarda geç çoğunluk var. Bir de geride kalanlar var. Yenilikçiler kadar az sayıda bir geride kalanlar var. Yeniliği tamamen böyle reddeden, kabul etmekte direnen kişilerden bahsedebiliriz. Yenilikler okul içinden kaynaklanıyorsa, yani okulun kendi içerisinden çıkan bir yenilikse, dışarıdan transfer edilmediyse okula eğer, daha kolay oluyor. En azından belli ölçülerde yeniliğin kaynağının güvenilir olduğunu bildikleri için daha güvenle benimsenmesi e, olasılık dahilinde oluyor. Peki yenilikleri nasıl sınıflandırabiliriz? Farklı sınıflandırmalar var. Yeniliği ürün ve süreç olarak sınıflandıranlar var. Yeniliği ürün, süreç, hizmet, pazarlama, organizasyonel olarak sınıflandıranlar var. Teknolojik olan ve olmayan diye sınıflandıranlar var. Konum, ürün, süreç, paradigmal yenilik olarak sınıflandıranlar var. Yüksek düzeyde yenilik içeren, orta düzeyde yenilik içeren ve düşük düzeyde yenilik içeren diye sınıflandıranlar var. Radikal yenilik, artırımsal yenilik, yapısal yenilik diye sınıflandıranlar var. Ürün ve süreç demiştik, bir de mesleki yöntem olarak yenilik ekleyenler var. Ee, sürekli kademeli yenilik diyenler var. Sürekli olarak mesela otomobil endüstrisi güncelliyor kendini, öyle değil mi? Ee, dinamik olarak kendini yenileyenler var. Elektrikli arabalar, C D'ler için bunu söyleyebiliriz. Süreksiz radikal e, yenilik içerisinde de mesela faks makineleri birdenbire bir değişiklik e, kattı an, hayatımıza, bir anlam kattı. M P üç player'lar, Facebook birdenbire ortaya çıktı, Google birdenbire ortaya çıktı ve bunları biz e, radikal, süreksiz e, yenilik olarak görebiliriz. Bir okulda yenilik olduğunu nasıl anlarız biz? Bir kere okul müdürü yeniliği destekliyorsa orada yenilik vardır. Öğretmenler ve öğrenciler kurum tarafından, okulları tarafından yenilik yaptıkça ödüllendiriliyorlardır. Ee, ve inovasyon kaynaklarına okulda yatırım yapılıyordur. Bunun için kaynak bulunması lazım tabii ki. Kurumsal sinerji önemlidir. Örgütsel merak önemlidir. Ee, katı bir bürokratik yapılanma yerine okul içerisinde yakın bir ilişki vardır. Açık bir ilişki, işbirliğine dayalı bir ilişki vardır. Özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarıyla bağlantılar kurulmuştur. Veliler ile işbirliği vardır ve tüm paydaşlar cesaretlendirilir diyebiliriz. Peki devam edecek olursak inovasyonu, inovasyonu yenilikçilik, yenilikçiliği yeni bir ürün üretme süreci olarak görmeyebiliriz, görmemeliyiz. Sadece bu şekilde bakmamalıyız. Hazır ürünlerin geliştirilmesi ve iyileştirilmesi süreci olarak da görebiliriz. Bir öğretmen eğitiminde, inovasyon sürecinde neler yapabilir peki?
Veya biz öğretmen eğitiminde neler yapabiliriz? Farklı bir açıdan bakalım. Yeni bir ürün geliştirebiliriz veya hali hazırdaki ürünleri güncelleyebiliriz, yenileyebiliriz, bir farklılık katabiliriz. Ne olabilir bu? Elektronik ortamdaki ürünler olabilir. Bunlar web sitesi olabilir, bloglar olabilir, forumlar olabilir, elektronik ağlar olabilir, film olabilir. Pandemiyle birlikte hayatımıza giren uzaktan eğitim materyalleri olabilir. Sıralayabiliriz bunları. Animasyonlar, simülasyonlar diye çoğaltma şansımız var. Eğitim öğretim dokümanları olarak baktığımızda kitapçık, afiş, ders kitapları, kılavuz kitapları, SWOT analizleri, proje çalışmaları, bilimsel, sanatsal, toplumsal, kültürel ve edebi çalışmalar. Mesela bunların içinde senaryolar olabilir, hikayeler olabilir. Üç boyutlu ürünler, maketler, bültenler, takvimler, haritalar, bulmacalar, bunları çeşitlendirebiliriz. Bu üç boyutlu ürünleri halihazırda her yerde buluyor olabiliriz ama biz bunlara farklı bir açıdan bir bakış açısı katabiliriz. Bir okulun inovasyon göstergeleri nelerdir diye bakacak olursak, yönetim desteği olabilir, yenilikçi atmosfer ve inovasyonun karşısındaki engeller olabilir. Bu inovasyonun karşısındaki engellerden en çok bilineni de eski köye yeni adet getirme, icat çıkartma denir ya, bizim aslında icat çıkartmamız eski köye yeni adet getirmemiz gerekir. Temel inovasyon göstergelerinin içerisinde neler var? Ekonomide, ekonomide belirli dönemlerde yapılan yenilik sayımları anketlerle olabilir. Patentler, patent başvuruları, patent kullanım hakları satışı, bilimsel yayınlar, Ar ge harcamaları ve çalışmaları, araştırmacı sayıları. Bizim üniversitemizde araştırma üniversitesi olduğu için bunların sıklıkla göstergelerini toparlıyoruz. Bir yerde biriktirmek durumundayız. Nicel olarak da bunları göstermek zorundayız. Peki son olarak şunu sormak isterim. Sizce inovasyon mu girişimciliği kapsar, girişimcilik mi inovasyonu kapsar? Bu sorunun cevabını ben sizlere vermek istemiyorum aslında bakarsanız. Bu soruyu sizler düşünün, üzerinde tartışın, konuşalım, düşünelim hep birlikte, belki etrafımızla birlikte birazcık akıl yürütelim. Sonra cevabını isterseniz bana e-postayla da gönderebilirsiniz. İsterseniz cevabı kendiniz verip kendi aranızda da tartışabilirsiniz. Bugünlük e, nelerden bahsettik? Girişimcilikten bahsettik, yenilikçiden, yenilikçilikten bahsettik ama bu konular burada sınırlı kalmayacak. Hem girişimcilik hem yenilikçilik dediğimiz zaman nelerden daha sonra bahsetmemiz gerekecek? Bir kere patent almadan bahsedeceğiz. Belki marka değeri yaratmaktan bahsedeceğiz veya faydalı üründen bahsetmemiz gerekecek. Ya da ne ekleyebiliriz buna, yeni tasarımlardan bahsedebiliriz. Ya da telif hakkından bahsedeceğiz. Bütün bunlar için başka bir eğitimde bir araya gelmemiz hepimiz için daha da yararlı olacaktır. Umarım güzel bir eğitim süreci geçirmişizdir. E, faydalı bir e, eğitim olmuştur. Sizlere bu açıdan çok teşekkür ediyorum. E, sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.